Günaydın. Yeni videoya hoş geldiniz.
Neyle al- nereden alacağız?
Onu internetten alacağız puzzle yapıştırıcısını.
Ah.
Baran'la bugün yeni bir maceraya atılıyoruz. İlk iki yüz parçalık puzzle'ını yapacaksın. Heyecanlı mısın?
Ben zaten yüz parçalı puzzle'ı yapmıştım.
Evet.
yüz elli parçalık yaptım. yüz elli parçalı şöyle yaptım. Yani iki tane puzzle aldım. Birisi elli idi, birisi yüzdü.
Hı.
Öyle üstüne elli daha ekleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak yani.
Bakalım, çok heyecanlıyız. Önce kenarlarını ayıracağız buradan. Önce kenarlarının çerçevesini bir yapacağız, değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra içini dolduracağız. Ondan sonra bir tane Türkiye haritası aldık ki özellikle bunu yapıştırıp duvarımıza asabilelim diye, değil mi? Ondan sonra kaç parçaya geçiyoruz? Bundan sonraki hedefimiz ne?
Bundan sonra kesimiz bin.
beş yüz. O aslan puzzle'ımız beş yüz.
beş yüz.
Bir tane daha puzzle aldık. O yolda.
beş yüz sonra da bin.
Sonra da bin. Şimdilik başlayalım. Hadi kenarları ayırmakla başlayalım.
Anne yalnız dört yüzlük bir tane neyse.
Hı. Ne?
Allah!
Söyle bakalım.
<laughs> Sen tersten görürsün.
Ben görürüm anneciğim. Tersten de düzden de görürüm.
Abo!
Ne oldu?
Aa bak Türkiye bayrağının şeyi de var.
Tabii bak bu kenarında var çünkü.
Anne ben onu şey gösterdik.
Ben de öyle zannetmiştim de bakalım gösterik mi değil mi?
Bak Türk bayrağının çünkü ayının yarısı var, yıldızı var.
Hmm. Şu kenarları ayırmakla başlayalım. Normalde basit yapbozlar yaparken de öyle yapıyoruz ya. Önce şu kenarları ayıralım.
Ne?
Orada zaten şeylerin isimleri falan yazıyor ya. Bence diğer puzzle'lardan daha kolay olur bu.
Evet, daha kolay olabilir.
Aynen.
Mesela şimdi şuna bakacağız.
Hı.
Bunda ne yazıyormuş?
Önce kenarları ayırıp bir kenara koyacağız. Tamam.
R, F, E. Anne bu şuralardan okuyamıyoruz ki. Birleşik yapmamız lazım.
Biliş. Hayır, önce kenarları bir yapalım. Hadi gel ayırmakla başlayalım. Hadi bakalım. Evet, puzzle'ın kenarlarını yaptık. Şimdi biraz mola verdik. O sırada mutfakta işlerim var, onları yaparım. Yaparım, konuşamıyorum sıcaktan. Şöyle kapyalarımı közledim, dilimledim. Şurada sarımsak ve zeytinyağı var. Geliyorum anneciğim. Asla telefonu sabitleyemiyorum ya. Şöyle zeytinyağı, sarımsak. Tavam kirli değil arkadaşlar. Bu benim kızartma tavam oldu artık. Onun için öyle. Şöyle. Ne kadar? Bu kadar işte. Bu kadar sirke. Şimdi kapyalarımızı atalım. Sıcağın ortasında yani gerçekten hiç mi aklın fikrin yoktu diyebilirsiniz. Ama ne bileyim ya. Evde işte kendi kendime yapacak bir şeyler bulmam lazım ki. Mutfakta benim hobim. Ne diyeyim? Şöyle. O kadar güzel közlenmişler ki normalde dilimlemek falan gerekiyordu. Hiç şeye gerek yok. Bu arada benim turşu mevsim geliyor ya. Dur şunu yapayım da sonra size bir şey göstereceğim. Şimdi buna tuz koyacağız.
Önce elimdeki eldiveni çıkarmam lazım. Allah'ım. Şu anda hem telefon tutup hem bunu yapabilmek için gerçekten çok büyük çaba sarf ediyorum. Karabiber. Bu şey zaten kaya tuzu öğütülmüş. Tuz. Bunu şöyle bir karıştıracağız. Üstüne maydanoz koyup kavanozlayacağız. Evet, şöyle üç kavanoz çıktı. Bakın bu bir tripod. Işıklı tripod. Telefonumu taşımıyor. Bu arada çay koydum, çay içeceğim. Şurada bir tane var. Bu da taşımıyor. Bu arada bunlar da elimde yıkadığım bulaşıklarım. Kocam görürse vallahi duygulanır. Normalde hiç acımam. Yani makineye doldurdum, baktım bunlar sığmıyor. Yıkarım, bunları tekrar doldururum. Evet, fırın tepsisi falan da atıyorum makineye, yapacak bir şey yok. Neyse. <laughs> Niyeyse bugün soğuk suya dokunmak hoşuma gitti. Ha, sirkeyle ilgili de şey anlatacağım. Geçen iki üç kavanoz turşu yapayım dedim. Onu da zaten normal salatalığı dilimleyip yaptım. Biraz da acur koydum içine. Kocama da dedim ki bak dedim, turşu sezonu geliyor. Yavaş yavaş sirke almaya başla. Çünkü on beş yirmi kilo falan yapınca çok sirke lazım oluyor. Hani on tane yirmi tane isteyince işte yoruldum falan deme. Her gittiğimde bir tane iki tane al dedim. Gitmiş ne almış biliyor musunuz? Beşlik sirke almış. Benim vırık cırık dolabım zaten herkes biliyor, şu elma sirkesi beş litre almış. Allah'tan yağ zannetmedim yani. Biz o zaten yemekleri zeytinyağı kullanıyoruz. Hani pasta, börek, çörek yaparken ayçiçek yağı kullanıyoruz. Ama ne bileyim ben onu ayçiçek yağı zannettim. Akşam Serkan geldi, nasıl dedi, o sirke yeter mi alayım mı bir daha dedi. Bu sirke miydi Allah'tan dedim yani. O gün pasta börek bir şey yapmadık da evde de yağ bitmişti çünkü. Kullanmadım. Neyse canlarım, ben salona geçiyorum. Bugüne kadar, bugün akşama kadar salondan çıkış yok. Yanıyoruz. Bir de dün fırtına uyarısı falan dediler. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Bir serinlik bile yok. <laughs> İkinci günden selamlar. Hasta oldum, sırf şu sesimi duyun diye bildirmek istedim. Dün puzzle yaparken mutfaktan çıkıyorum dedim ya, en son onu dedim herhalde. Mutfaktan çıktım, duşa girdim, saçımı yıkadım. Oturdum klimanın karşısına puzzle yapacağım diye. Şu anda şeyden, doktordan çıkıyoruz. Antibiyotiğimi falan aldım. Eve gidiyoruz. Bir anda yamuldum. Videoma yarın devam ederim artık. Baranda. O kadar değil ama Baran da grip.
O da grip oldu.
Benim üstümüzde beynim dolmuş durumda şu anda. Öyle. Gideyim bakayım, genel bir durum bildireyim dedim. Sonra niye iki üç gün ara verdin demeyin. Üçüncü günden selam canlarım. Biraz daha iyiyim ama gene çok iyi değilim. Ya düne göre iyiyim en azından. Dün doktordan çıktık, ilaçları aldık, eve geldik. Hemen yattım, gece uyandım. O kadar rahatsızım. Çok şükür Baran o kadar değil. Şimdi mutfağa girdim. Şöyle iki kilo et çıkardım. Baran'a sordum tavuk mu istiyorsun et mi istiyorsun diye. Et dedi. Bunu bir güzel haşlayacağım. Suyundan faydalanacağım. Ondan sonra şu dondurma kalıbını almıştık ya.
Bunu denedim. Yani dondurmayı çıkarması çok zor oldu. Neyse, burada çikolatalarımız var. Dondurmaları çıkarttık ama çıkartırken böyle şekilleri falan bir değişik oldu. Onun için tekrardan buraya attım. Donsun, üzerini çikolatayla kaplayacağız. Baran eti yer. Ben de et suyundan güzel bir çorba yaparım. Kabak da aldım. Şöyle soğanlı, sarımsaklı, sebzeli bir et suyu çorbası yapacağım. Ama un falan kullanmayacağım. Aa, bu arada sebil aldık. Dur onu da göstereyim. Şu kivinin sebilini aldık. Yani yaz olduğu için muhtemelen fiyatları çok pahalı. En uygunu buydu. Kaynar su var ve en çok su, şu özellik hoşuma gitti. Kaynar su almak istediğinizde hem buna hem buna basmanız gerekiyor. Çocuklara karşı önlem. Normal su, soğuk su. Bir de altında şöyle dolabı vardı. Biz bunu soğutuyor zannettik ama soğutmuyormuş. Normal dolap ama olsun. Yıllardır Antalya'dayız. Ya niye şimdiye kadar almadık bilmiyorum. Çok saçma bir hareketti bence. Dolaba su koy, şişeyi doldur, tekrar koy falan uğraşıyorduk. Neyse aldık, rahatladık. Akşam Baran'ın bir arkadaşının doğum günü var. Hasta olduğumuz için hediye alamadık. Gitmeden bir saat erken çıkarız. Muhtemelen bir hediye alırız. Ama şimdilik, aa makinem bitmiş. Etlerimi koyalım en iyisi. Güzelce bol soğanla sarımsakla düdüklüye koyacağım. Bayağı bir haşlayacağım. Güzelce bir et suyu çıksın. Evet, etimi koydum düdüklüye. Şu üzerine kaynar su koyuyorum. Normalde biliyorsunuz kavurma falan yaparken asla su koymam. Bir dakika vantilatörü kapatmam lazım. Ama haşlama yaparken koyuyorum. Mümkün olduğunca fazla suyumuz çıksın diye. Şurada bolca soğan ve sarımsağım var. Soğanımı sağlam koyuyorum hatta. Şimdi bolca kaya tuzu. Allah, biberin de yarısını döktüm. Şu tripodlarla başım dertte. Ve bolca karabiber. Bunun altını kapatacağım. Bir saate yakın kaynatacağım. Ben iki arada bir derede Baran otururken dondurmalarını çikolatayla kapladım. Biraz biçimsiz oldu ama neye bakıyorsun? Beyaz koydum ya.
Ha. Aa yok, çıkıyor.
Ya koydum annem oraya. Daha yeni yaptım. beş dakika olmadı.
Ne?
Dur bir tadına bak da öyle git. Ay kaçarak gidiyorsun. Güzel olmuş mu? Ha? Biraz şekilsiz oldu.
Güzel.
Çubuklarımız inceymiş. Taşımadı dondurmayı. <laughs> Daha yeni yaptım. Donmadı dedim ya. Neyse hadi sen dondurmanı ye.
Bu mükemmel.
Mükemmel mi? Hangisi güzel? Şu içi muzlu çikolatalı kakaolu dondurma. Bunun içi fıstıklı dondurma. Afiyet bal olsun çocuğuma. Hadi bakalım şifa olsun. İçeride mi yiyeceksin? Gitti bile.
Tekrardan mutfaktayız. Et suyum haşlandı. Biraz etinden aldım. Böyle et, soğan, sarımsak hepsi içinde. Etin bir kısmını buraya ayırdım. Bakın soğanlar falan nasıl erimiş gitmiş. Neyse. Şurada Baran'ıma azıcık bir pilav yapıyorum. Et suyumun içine şimdi şu kabaklarımı döküyorum. Havuç da şey yapacaktım ama havucumuz yoktu. Bu burada kaynasın. O sırada biz de çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. Elif ablam öyleydi. Bir tane limonun suyu. Normalde tabii ki un da koymak gerekiyor. Neden? Çorbaya kıvam versin diye bu çırpıcı çırpmıyor. Ama yaklaşık on gün oldu. Yani ayın yirmisinden beri glutensiz besleniyorum. Ve kendimi çok rahat, rahat hissediyorum. Ay kulaklık kulağımda kalmış. Acaba videonun sesi çıkıyor mu? Bir dakika bakmam lazım. Evet, çıkıyormuş. Kendimi çok rahat hissettiğim için bir çorba yüzünden tutup da gluten tüketmek istemiyorum. Tabii ki daha kıvamlı bir çorba istiyorsanız un koymak gerekiyor. Şöyle üç kaşık yoğurt. İyice karıştırıyoruz. Çorbam bir kaynasın. Normalde kabakları da kızartıp atsak daha güzel olurdu. Ama gerçekten gücüm yok. Çok iyi değilim kesinlikle. Bu burada dursun şimdi. Çorbamızın kaynamasını bekleyelim. Şimdi çorbam kaynadı. Öyle kabakların pişmesine gerek yok. Kabaklar zaten hemencik pişen şeyler. Şöyle suyundan alıyorum. Tabii bunu sol elimle yapamayacağım için şöyle yapayım. Ama kabaklar da gelsin. Bir şey olmaz. Şöyle ısısını aynı şeye getirmeye çalışıyorum. Çorbam kesilmesin diye. Normalde kabaksız da güzel olur. Hatta daha da güzel olabilir ama ne bileyim, kocam da az vitamin alsın istedim. Ona da yemek vermiyorum. <laughs> Vicdansız kadın. Çocuğuna iş yaptırdığı yetmiyormuş gibi evdekilere yemek de vermiyor. Evet. Bu tamamdır şimdi. Sizi az daha şöyle yana çekeyim. Aa bak, tripodun ışığı yanmadı. Bak tripodum böyle duruyor. Neden yanmadı? Neyse. Önemli değil. Şuradan kepçemi alıyorum. Şimdi karıştıra karıştıra. Hop. Bunu döktüm içine. Hiç durmadan karıştıracağım. Normalde daha beyaz oluyor ama et suyu, sadece et suyu, normal hiç su yok içinde. O karabiber falan derken bu renkte.
Tamamen karıştırayım. Kaynadı mı? Biraz daha kaynatacağım. Tamamdır. Evet, çorbanın son halini göstereyim. Herhangi bir kesilme durumu söz konusu değil. Ama tabii ki çok da kıvamlı bir çorba olmadı. Çünkü içi, içinde un yok. Böyle vitaminli bir hasta çorbası oldu. Bol sarımsaklı, soğanlı, etli, et suyuna bir çorba. Ee, ne diyecektim? Unuttum. Ha bakın etleri böyle şey gibi olmuş. Helmelenmiş. Bayağı pişirdiğim için böyle kuzu gerdana benzemiş. Düğün çorbası gibi oldu. Gene kendime övdüm. Bir de çay koyayım. Canlarım, bugünlük benden bu kadar. Çayımı da demledim. Yani Serkan eve geleceği zamana bütün enerjimi bitirmiş oluyorum. Şu anda oturdum. Bulaşık makinemi de çalıştırdım. Artık gerisi kocam bey'de. Bakın burada eczane poşetim, ilaçlarım, tuvalet kağıdım, burnumu silmek için. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Hani her gün video çekeceğim diye söz verdiğim için çekiyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eski Brawl Stars'a eski benim ben doğmadan on yıl önceki Brawl Stars'a.
Ben orada koş. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Kafam karıştı. Umarım yarın görüşebiliriz. Hoşça kalın.